Türk Boeing yedi yüz yetmiş yedi uçağıyla Türkiye'ye getirilen <clears throat> vatandaşların verdiği demeçte biz Türk'üz dedikçe Taliban kırbaçla püskürtüyordu. Havaalanındaki güvenli bölgeyi Amerikan askerleri ve Taliban birlikte koruyordu diye demeç verdi. on ikisi bebek iki yüz yetmiş üç vatandaşımız güvenli bir şekilde Boeing yedi yüz yetmiş yediye üç yüz sefer sayılı uçak ile Türkiye'ye geri getirilmiş. Önce saç ekimi için Afganistan'a giden hemşire saç ekimi yapmak üzere gitmişti. Türkiye saatiyle bir ellide havalanan, Afganistan'dan havalanan uçak Türkiye saatiyle yedi ellide İstanbul Havalimanı'na iniş yaptı. yedi elli beşte iniş yaptı.